Tüm testleri normal sonuçlanmış ama yine de gebelik elde edemeyen bir zor hasta profili var. O hasta grubunda, o hasta profilinde pozitif sonuç elde etmek mümkün mü?
Şimdi burada biz bu hasta grubuna bütün testler yapıldı ve her şey normal ancak gebelik elde edilemiyor. Biz bunu açıklanamayan infertil hasta grubu diyoruz. Bu sadece hasta açısından zor. Yani herhangi bir neden bulunamamış olması hastaları biraz kaygılandırıyor ama kaygılanacakları hiçbir şey yok. Çünkü bu hasta grubunda gerek aşılama tedavisi, gerek tüp bebek tedavisiyle çok yüksek başarı oranları, özellikle de tüp bebek tedavisiyle çok yüksek başarı oranları elde ediliyor. Ancak aşılama tedavisinde şunu iyi bilmek gerekiyor. Başarı şansı %12-13. Gebe kalınamadığında çiftlerin moralini bozmaması gerekiyor. Zaten başarı oranı belli bir tedavi şekli.